Merhabalar arkadaşlar. Sevgili Uygulama Akademisi'nin değerli üyeleri. Şimdi sizlere bir uygulama anlatmaya çalışacağım. Anlatmaya çalışacağım uygulama ses kayıtlarını bölme uygulaması, parçalayıp paylaşabilme uygulaması.
Sosyal klasörü. 13 uygulama. Ana ekran.
Uygulamamızın ismi
Ses Ses Converter.
Audio Coupler Audio Converter. Yani ses olarak değiştirdim ben audio'yu, Türkçeleştirdiğim için telefonum ses olarak söylüyor.
Hücresel. 1 2 4 çubuk.
Öncelikle
Silah gücü. Durum ses yüksekliği. %100. Konuşma hızı. %8. %100. %65.
sesimizi yavaşlattık. Bunun içine WhatsApp'tan veya farklı bir uygulama içerisinden ses kaydı atabiliyoruz. Uzunluğu önemli değil. Ses kaydının büyüklüğü önemli değil. Ben şimdi bir kayıt atarak o kaydı nasıl böleceğimizi anlatmaya çalışacağım.
Uygulama değiştirici. Fotoğraf. Wax uygulama. Etkin. Wax uygulama.
WhatsApp'tan.
Etkin. Wax uygulama. Paylaş medya. Undo. Düğme. Mesaj. Senin ses mesaj. Süre 47 minutes. 14 seconds. 22. 17. Send to benim. Send. Current position. 0 seconds. Off. 47 minutes. 14 seconds.
Ben WhatsApp İngilizce kullandığım için şu an İngilizce okuduk. 47 dakikalık ve küsür saniyelik bir kayıt bu. Atacağım ses kaydı olarak bu uygulamanın içerisine.
Skip. Start. Reply. Forward. 1 selected.
Bu şekilde
Senin ses mesaj. Süre 40 toolbar. Paylaş. Düğme.
tek parmağımızı aşağıya çekerek ileti tıkladıktan sonra ekranın sağ alt köşesinde paylaş var. Paylaşı tıklıyoruz. AirDrop sayfası açılıyor. Bu AirDrop sayfasında uygulamayı göremiyoruz ilk başta.
Mail. Düğme. Sesli. Ebook Converter. WinZip. WhatsApp uygul. Ses Convert. Video Converter. Drive. Düğme. Messenger. Düğme. Telegram. Düğme. Daha fazla. Düğme.
Burada daha fazla üyesini tıklayıp açılan sayfada
Ses. Video Converter. Ses Converter. Video. Drive. Messenger. Telegram. Forward bir mesaj. Okusana. Yandex Disk. Ses Jupiter Ses Converter.
işte uygulamamız burada. Daha fazlanın içerisinde bunu tıklıyoruz.
Uyarı. Seçen option. Cut. Düğme.
Burada ne şekilde aktarmamızı soruyor. Bu cut dediği yer kesme onun anlamında.
Convert. Düğme.
Convert formatını değiştirme anlamında. Aynı zamanda bu uygulama format değişikliği de yapıyor. Biz hangisine tıklayıp aktarmayı yaparsak o şekilde yapacak. O menüyü açacak.
Cut. Düğme.
Cut'a tıklıyoruz buradaki. Kesme menüsünden uygulamayı aktarmaya çalışıyor ses kaydını şu an. Ses kaydımız biraz yüksek olduğu için vakit alabilir. Biraz bekleyelim.
Back. G. Bin. Metin alanı.
Açtı.
Icons 8 minus. Icons 8 plus. Düğme. Ses 2024, 03, 19 22, 17, 20. MP3. Başlık.
İşte burada.
Back. Geri düğmesi. Ses 2024, 03, 19 22, 17, 20. MP3. Baş. Icons, Icons 8 minus sayın. 1000. Metin alanı. Düğme. Belki. Oluş. 47 dakika, 7 saniye 1630. Metin alanı.
47 dakikaymış işte bu da.
47 dakika, 7 saniye 1630. Metin alanı.
47 dakika 7 saniye ve 1630 saliseymiş. Salisesine kadar sayıyor. Bunu bölebilmemiz için
Düğme. Belki. Oluştur.
oluştur dediği kısmı tıklıyoruz.
Düğme.
Biraz beklediğimizde burada bir menü açtı bize. Bu menü içerisinde yazmamız gereken alanlar var. 4 tane. Saat, dakika, saniye ve salise olarak.
Düğme. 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 Seç H, L, İM. S, S, M, S, 0, 0. Metin alanı.
Buraya ilk baştakine saat yazıyoruz.
47. Metin alanı.
İkincisine 47. Kendisini otomatikman yazmış zaten.
07. Metin alanı.
07 saniye.
630. Metin alanı.
630 salise olarak da kendisi yazmış. Saliseyi ellememize gerek yok.
Cancer. Düğme. 6, 07, 47. Metin alanı.
Bu 47 dediği yeri tıklayalım.
Ekleme noktası sonda. Sil. Sil. Sil.
Şimdi onu silmiş olduk. Her ihtimale karşı silelim. Bunun 20 dakikasını alalım mesela.
2, 2, 0, 0.
20 dakikasını almış olduk.
Düğme. Düğme. Seç. H, L, İM. S, M, S, 0, 0. Metin alanı. Düzenleniyor. 20. Ekleme noktası sonda. 07. Metin alanı.
Burayı da değiştirebiliyoruz istersek. Değiştirelim.
Ekleme noktası sonda. Sil. Sil.
Mesela 0 2 saniye.
0, 0. 2, 2.
2 saniye olarak bölmüş olalım. Yani 20 dakika 02 saniyelik bir kısmını böleceğiz bunun.
H, L, İM, S, M, 0, 20. Metin, 6, Cancer, düğme, ok, düğme. 1. Ok, düğme.
Burada oku tıkladığımız zaman işlemi yapacak. Bekleyeceğiz biraz. Tıklıyoruz.
Bek, geri düğmesi.
<coughs> Ok tamam anlamında. Biraz bekleyelim.
Ses 2024, 03, 19 22, 17, 20. MP3, başlık. Icons 8 plus, düğme, Icons 8 minus say, 1000, metin alanı. Düğme, belki, oluştur. 20 dakika, 2 saniye 1630, metin alanı. Düğme, belki, oluştur. Left handle, ayarlanabilir. Right handle, ayarlanabilir. Backward AVM, düğme. Play AVM, düğme. Forward AVM, düğme. Anahtar düğme, kapalı. AVM kırpmak ses, düğme. AVM kırpmak ses, düğme.
AVM kırpmak, kırpmanın İngilizcesini yazıyor burada ama ben kırpmayı çevirdiğim için kırpmak diyor. Bunu tıklıyoruz. Yapmış olduğumuz işlemi kaydetmiş oluyoruz böylelikle. Biraz bekleyeceğiz ki orayı kesip kaydetsin.
Output dosya isim.
Dosyanın ismi nedir? İsmini de verebiliyorsunuz aynı zamanda.
Metin alanı, düzenleniyor. Ses 2024, 03, 19 22, 17, 20. Ekleme noktası sonda.
Bunu bir silelim.
Geç. Sil. 0, 2, kısa, 7, 1, kıs, 2, 2, kıs, 9, 1, kıs, 3, 0, kıs, 4, 2, 0, 2, kıs, büyük, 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 A. Sil, sil. F, D, D, E, E, N, N, E, E, M, M, E, E.
Deneme yazalım.
Boşluk, deneme.
Deneme yazdık.
Ses bitrate. 128. Original. Output dosya isim. Metin alanı, düzenleniyor. Deneme, ekleme, cancer, düğme, ok, düğme, sınavı. Türünün, ok, düğme.
Oku tıkladık.
Loading ad, 3 nokta, kapat inç 5 second.
Kapattık.
Görüntü. Görüntü. Olası metin. Kapat inç 1 second. Remove görüntü. Add. Noise reducer ve recorder. Enhance senin ses kalite by reducing unwanted noise effortlessly. Noise reducer ve recorder.
Bakalım ne diyormuş. İngilizce konuştuğu için anlayamadım. Türkçeleştirelim.
Noise reducer ve recorder panoya kopyalandı.
Gürültü azaltıcı ve kaydedici.
Gürültü azaltıcı ve kaydedici demiş.
Enhance senin ses kalite by reducing unwanted noise effortlessly. Enhance senin ses kalite by reducing unwanted noise effortlessly. Panoya kopyalandı.
İstenmeyen gürültüyü zahmetsizce azaltarak ses kalitenizi artırın.
Demek ki ses kaydının içerisinde gürültülü ortamlar varmış. İsterseniz bunun içerisindeki gürültüleri azaltabilirsiniz diye bir uyarı vermiş. Burada İngilizce yazıyor. Ben kestirmelerden Türkçe çeviriyi ayarladığım için çeviriden Türkçeleştirdim.
Download, görüntü, belki, indir.
İndir anlamında.
200K artı download. Favorite, görüntü. Favorite, görüntü.
Favorite, favori, favoriler ekle anlamında. Don't.
Favorite, görüntü. 200K artı download. Favorite, favorite, st, doc, install. 996 artı reviews. Install, uygulama, App Store. Dok, s, f, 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 2, da, enhance, noise, add, görüntü, görün, görün, kapat, görüntü, belki, kapat, görüntü, belki, kapat.
Reklammış bu. Bunu kapattım. Evet, işlem yaptığımızda reklam çıkıyor burada. Bu reklamı bu şekilde kapatı tıklayarak atlayabiliyoruz. Evet, uygulamamızı yapmış.
Successfully completed. Install. Sık, paylaş, düğme.
Basalım. Buradaki paylaşı tıkladığımızda
Deneme.
denemeyi paylaşma sayfası olarak AirDrop sayfasını açıyor.
Deneme. Ses kaydı, 19,2 MB.
19 MB'lık bir kısmıymış. 20 dakikalık bir kısmı 19 MB'lık olmuş.
Kapat, düğme, yönetim, WhatsApp uygulama, kitap ruhu yonca, uygulama benim, Serap, benim, WhatsApp uygula, benim, WhatsApp uygulama.
Bunu gönderelim.
İptal. Gönder, düğme, gönder, solu.
Göndere tıklıyorum. Şimdi klasöre, kendime ait bir klasöre WhatsApp'a aktarıyorum bunu.
İlerleme, %10.
Aktarırsa hemen.
%22, %24, %26, %28, %30, %32, %34, %36, %38, %40, %42, %44, %46, %48, %50, %52, %54, %56, %58, %60, %62, %64, %66, %68, %70, %72, %74, %76, %78, %80, %82, %84, %86, %88, %90, %92, %94, %96, %98, %100. Ad.
Şu an aktardı.
Görüntü, olası metin, ad.
Göndermeyi
Görüntü. Photo Filters Effects ve Editor. Uygulama değiştirici, ses cutter ses, WhatsApp uygulama, etkin.
reklam çıktı. Değiştirdi. WhatsApp'tan kontrol edelim bakalım gitmiş mi uygulama, ses kaydımız.
WhatsApp uygulama, 8, paylaş medya, düğme. Senin ses mesaj, süre 20 minutes, 3 seconds, 22, 28, send to benim, send, current position, 0 seconds, off, 20 minutes, 3 seconds.
Evet, 20 dakika ve 2 saniyelik kaydımızı 20 dakika 3 saniye olarak göndermiş buraya.
Senin ses mesaj, süre 47 minutes, 14 seconds, 22, 17, send to benim, send, current position, 0 seconds, off, 47 minutes, 14 seconds.
Burası da orijinal ses kaydımız. Şimdi 20 dakikalık burada.
Senin ses mesaj, vertical scroll bar, 6 pages, %100, ayarlanabilir.
Uygulamamıza geri dönelim.
Uygulama değiştirici, WhatsApp uygulama, ses Cutter ses convert. Ses Cutter ses converter, ad.
Burada geri kalan 20 dakikalık olan kısmı diyeceksiniz. 27 dakikalık olarak da 27 dakika 5 saniye. Onu da tekrar bir kesme işlemine maruz bırakıp onu da kaydedip aktarabiliyoruz. Çünkü biz ilk baştan kestik. İlk baştaki 20 dakikalık kısmını kestik. Şimdi sonradan kesmesini anlatalım.
Görüntü, görüntü, O, A, I, M, C, H, C, Best A, I, M, C, Try, Successfully, paylaş, düğme, play, düğme, ok, düğme, ok, düğme.
Tamam.
Senin ses mesaj, süre 47 minutes, 6, reply, forward. 1 select, toolbar, paylaş. Mail, düğme, ses, ebo, zip, WhatsApp, video convert, drive, messenger, telegram, daha fazla, düğme, daha fazla. V, D, M, forward 1, okusana, Yandex, ses, Ez audio cut, ses Cutter ses converter. Uyarı, seç an option.
Aktarıyoruz. Şimdi çıktı.
Cut, düğme.
Cut yani kesme bu şekilde aktarıyor. Şu an aktarmasını bekliyoruz.
Back, geri düğmesi.
Şu an aktardı.
Ses 2024, 03, Icons 8 Plus, Icons 8, 1000, metin al, düğme, belki, oluştur, 47 dakika, 7 saniye 1630, metin alanı.
Şu anda 47 dakikalık kaydımız duruyor.
Düğme, belki, oluştur.
Oluşturu tıkladığımızda Next handle, right handle, son.
Left handle, ayarlanabilir. Right handle, ayarlanabilir. Left handle, ayarlanabilir.
Soldan sağa doğru anlamında bu.
Right handle, ayarlanabilir.
Bu son. Sondan başa doğru anlamında. Bunu tıklıyoruz.
Right handle, ayarlanabilir. Left handle, ayar, düğme, belki, oluştur.
Oluşturu tıklıyoruz.
Düğme. Seçen time, H, H, İm, S, M, 0, 0, 47, metin alanı, 0, 6, Cancer, ok, düğme, ok, düğme, Can, 630, M, 07, metin alanı, 47, metin alanı.
47'yi değiştirelim.
Ekleme noktası sonda.
Bizde 27 dakikalık kısmı kalmıştı. 27 dakika 00 yaparsak önceki kestiğimiz 20 dakikalık kayıttan itibaren başlamış olur.
Sil, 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 2, 2, 7, 7, İm.
27 dakika yazdık.
Ses, M, 0, metin alanı, 07, metin alanı.
7 saniye bu da. Bunu da 0 yapacağız.
Ekleme noktası sonda, sil, sil.
0, 0, 0. Düğme. Seç, H, H, İ, S, S, M, S, 0, 0. Metin alanı.
Saat yok.
27. Metin alanı.
27 dakika.
Metin alanı düzenleniyor. 0 0. Karakter modu. Ekleme noktası sonda.
Burası da 00.
630. Metin alanı.
630 salise. Bunu değiştirmemize gerek yok. 1 saniye yapar bu.
Cancer. Düğme. Ok. Düğme.
Oku tıklıyoruz.
Back. Geri düğmesi.
Biraz bekliyoruz. Kesme işlemi yapacak.
Ses 2024, 0, Icons 8, Icons 8 minus sayın, 1000, met, düğme, belki, oluştur, 27 dakika, 1630, metin alanı.
Evet, 27 dakika 1 saniye olarak yaptı.
Düğme, belki, oluştur, left handle, ayarlanabilir, right handle, ayar, backward AVM, düğme. Play AVM, düğme, forward AVM, düğme, anahtar düğme, kapalı, AVM kırpmak ses, düğme.
AVM kırpmak, ses kırpmakın Türkçesine bakalım neymiş.
Ses yüksekliği, %100, noktalama, bazı sesler, dil, Türk başlıklar, karakter, sözcükler, karakterler.
Yani harf harf okutturacağım şimdi, İngilizcesi neymiş?
A, B, M, boş, T, Tokat, R, Rize, I, Isparta, M, Muş, boşluk.
Trim.
Ana, AVM kırpmak ses, düğme.
Trim kırpmakmış. Ses de audio anlamında. AVM trim audio anlamındaymış orada.
Anahtar düğme, kapalı.
Bunu yaptık.
AVM kırpmak ses, düğme.
Bunu tıklıyoruz. Kaydet anlamında burası. Biraz bekledikten sonra bu işlemi yapacak. Sonrasında bize paylaşma sayfasını açacak.
Ses bitrate. 128. Original. Output dosya isim. Metin alanı, düzenleniyor. Ses 2024, 03, 19 22, 17, 22. Karakter modu, ek, geç, sil, 2. Kısa çizgi, 2, 1, 2, 2, 3, X, kısa çizgi, audio.
Sildik. Buna da deneme 2 yazalım.
D, D, E, E, B, N, N, E, D, M, S, D, R, E, E, M, M, E, E, boşluk, deneme. Shift, sayılar. 3, 2, 2, boşluk, 2.
Yazdık.
Ses bitrate. 128, orijinal, output dos, metin alanı, düzenleniyor. Deneme 2, cancer, düğme, ok, düğme, dakika, ok, düğme, dakika, saat. Eylül. Q. El, saat, dakika, ok, düğme.
Oku tıkladık. Tamamladı. Şimdi biraz ses kaydımızı kesmiş.
Loading data, 3.
Paylaşı tıklıyorum.
Paylaş, deneme 2.
Burada büyük ihtimalle share yazıyordu.
Deneme 2.
O share'ı paylaş anlamında olduğu için ben de paylaş diyor. Veyahut da Türkçesi paylaş yazıyor da olabilir. Paylaşma sayfasını açtı bu. Yine aynı klasöre göndereceğim.
Kapat, düğme. Kitap ruhu yonca, what, yönetim, what, benim, what, benim, what uygulama, düğme.
Tıkladım.
Benim, baş, gönder, düğme, gönder, soluk.
Evet, WhatsApp'ta benim kendi klasörüme gönderiyor.
İlerleme, %5.
İkinci yapmış olduğumuz sondan kesim olayından
%14, %15, %17, %18, %20, %21, %23, %24, %25, %27, %28, %30, %31, %33, %34, %36.
hazırladığımız ses kaydını.
%41, %43, %44, %46, %47, %49, %50, %51, %53, %54. Gönder, soluk, benim, başlık. İlerleme, %6, dosya boyutu, 25,9 MB süre, 27, 01.
27 dakika olduğu için 25 MB yapmış. Demek ki 19 MB'tı.
İlerleme, %72,
Bunu da gönderdiği zaman kontrol edeceğiz.
%80, %82, %84, %85, %86, %88, %89, %91, %92, %93, %95, %97, %98, %100.
Ve gönderdi.
Ad.
Evet, kontrol edelim.
Uygulama değiştirici, ses cüp ters, WhatsApp uygulama, etkin. WhatsApp, paylaş medya, düğme. Senin ses mesaj, süre 27 minutes, 1 second, 22, 40, send to benim, send, current position, 0 seconds, off, 27 minutes, 1 second.
Evet, ikinci yapmış olduğumuz kayıt da buraya gelmiş.
Senin ses mesaj, süre 20 minutes, 3 seconds, vertical scroll bar, 6 pages, %100, ayarlanabilir.
Birincisi 20 dakika, ikincisi 27 dakika. Çünkü video ses kaydımız 47 dakikaydı. Bunun için ikiye böldük. En baştan baş tarafını böldük. Sonradan da ikinci menüyü tıklayarak son kısmından başa doğru olan kısmını böldük. Bu şekilde de gönderdik. Büyüklüğü önemli değil dediğim gibi. Saat bazında da olsa saat yazarak mesela 2-3 saatlik ses kayıtlarını bile bölüp parçalayabiliyor istediğimiz miktarda. Bu şekilde bir ses kesme uygulaması bu. Kullanılabilirliği var. iPhone telefonlar için
Vertical scroll bar, go to most recent message, düğme.
kestirmelere çeviri uygulamasını eklerseniz, kestirme çevirisi yaparsanız, yani çeviri kestirmesi yaparsanız bu şekilde İngilizce olan uygulamalarda veyahut da İngilizce denk geldiğiniz uygulamalarda veya metinlerde çeviri özelliğini kullanarak kullanımı daha kolay hale getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, anlatımımızın devamında ise uygulamamızın içerisine atmış olduğumuz kayıtları nasıl temizleyeceğimizi anlatıyorum. Burada uygulamanın ana ekranındayken
Ayarlar, düğme, belki, ayarlar.
ayarlar kısmına giriyoruz.
Feedback.
Buraya girdikten sonra
Buy Premium. Subscription info. Temiz storage.
temiz, burada bir harf harf okutayım. Burada temiz demiyor olabilir.
Ses yüksekliği, konuşma hızı, sözcükler, karakterler, büyük C, L, R, E, A, R, boşluk.
Evet, clear diyormuş.
Temiz storage.
Clear source dediği yere tıklıyoruz. Ondan sonrasında
İlerleme, %100. 180.8 MB inch 5 items.
5 ayrım 180 MB yer kaplayan bir biçimimiz varmış.
Cloud eğik çizgi via Wi-Fi, 3 items, 135.7 MB. Ses Cutter, 2 items, 45.1 MB.
Ses Cutter, 2 items, 45 nok, ses Cutter, 2 items, Trash icon, düğme.
Bunu tıkladık.
Trash icon, düğme.
Trash icon dediği yeri tıkladığımızda bu silinecek.
Trash icon, uyarı. Are sure to seal the selected folder. Yes, düğme.
Yes, yani burada
Are sure to seal the selected folder.
silmek istediğinizden emin misiniz gibi bir şey söylüyor. Türkçeleştireyim.
Ekran perdesi açık. Ekran perdesi kapalı. Ekran perdesi kapalı panoya kop. Ekran perdesi. Yes, düğme. Are sure to seal the selected folder. Are sure to seal the selected folder. Panoya kopyalandı.
Kopyaladım.
Seçilen klasörü sildiğinizden emin misiniz?
Seçilen klasörü silmek istediğinizden emin misiniz diyor.
Yes, düğme.
Yes, evet tıklıyoruz.
Ayarlar, geri düğmesi.
Bunu sildi. Öbürünü de silelim.
Store, ilerleme, 135.7 MB, Cloud 8 çizgi via Wi-Fi, 3 items, 135.7 MB.
Bu.
100, ilerleme, %100, storage. Ayarlar, geri, ayarlar, store, ilerleme, %100, 135.7 MB, Cloud 8 çizgi via Wi-Fi, 3 items, 135.7, Cloud 8 çizgi via Wi-Fi, 135, Cloud 8 çizgi via, Cloud 8, Cloud 8 çizgi, Trash icon, düğme.
Trash icon, bunu siliyoruz.
Trash icon, uyarı, Are sure to seal the selected folder.
Yine aynı uyarı geldi.
Yes, düğme.
Tıkladık.
Ayarlar, geri düğmesi.
Kendisi yapmış olduğumuz kesmeleri ve göndermeleri klasörlemiş ve ayarlar kısmından biz bu klasörleri sildik. Kontrol edelim.
Storage. İlerleme, %100. Her şey folders are empty.
Evet, bitmiş.
Her şey folders has been cleaned up.
Yani bitmiş. Her şey diyor ama burada bir İngilizce kelime var. Ben o kelimeyi Türkçeleştirdiğim için her şey diyor okuyor. Harf harf okutturalım.
Başlıklar, dil, Türkçe, başlık, karakterler, büyük A, L, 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 Lüleburgaz.
ALL yani L
Boşluk. Büyük F, O, L, D, E, L, S, Sinop.
folders.
Her şey folders has been cleaned up.
ALL kelimesi her şey anlamına geliyor. Bu nedenle her şey folders, all her folders, hiçbir şey yok anlamında yani burada.
Her şey, ayarlar, ayarlar, geri düğmesi.
Bu şekilde de uygulamamızın içinde temizlik yapabiliyoruz ayarlar kısmından. Anlatımım bu kadardı. Umarım faydalı olur. Bir dahaki anlatımlarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Uygulama Akademisi'nin değerli takipçileri, bizlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup paylaşımlarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum hepinize.